Herkese merhabalar. Videomu kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Aldatmak dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı arkadaşlar. Yeni haftada bakalım Aldatmak'ta bizleri neler bekliyor olacak. Tolga ölerek diziye veda mı edecek? Selin'e ne olacak? Selin biliyorsunuz arkadaşlar Tolga'yı vurarak yaraladı ve Tolga ağır yaralı bir şekilde hastaneye kaldırıldı. Peki Tolga karakterine ne olacak soruları tabii ki de sizler de çokça sormaya başladınız. Tolga karakteri diziye devam ediyor arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Büyük bir aksilik yaşanmasa Tolga'ya bir şey olmayacak arkadaşlar. Öte yandan Güzide ve Sezai konusuna gelirsek Güzide Sezai arasında tabii ki de bir ayrılık yaşanması ihtimalin dahilinde ama dediğim gibi Sezai ve Güzide arasında artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacağını belirtmek istiyorum. Ama dediğim gibi boşanma olmayabilir. Peki Aldatmak dizisi önümüzdeki sezon devam edecek mi? Arkadaşlar Aldatmak dizisi final kararı almadı henüz ve şu anlık kararsızlık hakim diyebiliriz. Ama dediğim gibi büyük bir ihtimalle de önümüzdeki sezon devam edecek arkadaşlar. Final yapacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Reytingleri gayet iyi durumda. Sizler de Aldatmak dizisi final yapmasını istiyorsanız videoyu beğenin, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Aldatmak videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.